Merhabalar, bugün size biraz Polikistik Over Sendromu'ndan kısaca bahsetmek istiyorum. Polikistik Over Sendromu adet düzensizliği, tüylenme artışı, erkek tipi saç dökülmesi, kilo vermede zorluk, kilo artışı ya da sivilcelenmeyle kendini gösteren sendromik bir hastalıktır. Polikistik Over Sendromu kadın doğum uzmanı ve endokrin uzmanı ile birlikte takip edilip tedavi düzenlenmelidir. Burada tedavide esas amaç şikayetlere yönelik tedavidir. Polikistik Over Sendromu'nda insülin direnci sıklıkla eşlik eder. Bundan dolayı gerekli tahliller yapılıp eğer gerek varsa antidiyabetik ilaçlar başlanmalıdır. Kilo artışı söz konusu olabilir ya da kilo verememe söz konusu olabilir. Gerekirse spor ve diyet desteğiyle mutlaka ideal kiloya inilmeli ve bu kilo korunmalıdır. Burada beslenme düzeni ve spor bir yaşam tarzı olarak benimsenmelidir. Eğer tüylenme artışı, sivilcelenme gibi durumlar varsa yine gerekli tetkikler yapılıp ona göre doktorunuzun uygun gördüğü şekilde hormon tedavisi planlanabilir. Konuyla ilgili merak ettiklerinizi videonun altına yorum olarak bırakabilirsiniz.